Anneciğim, hadi bakayım. Hadi bakayım anneciğim. Bay bay yap bakayım arkadaşlara. Aferin kızıma. Evet anneciğim. Bak yapraklar dökülmüş. Sonbahar yapraklar. Hadi sen de oyna. Hadi anneciğim. Hadi kızım sen de oyna. Aa, direkt yüzüne attı ablası. Havaya atın, havaya atın.
Ben de.
Hadi herkes havaya atsın.
Ben de.
Ama hepiniz birlikte atın. Toplayın. Toplayın, hepiniz birlikte atın. Hadi Ayla sen de al annem yaprak. Ayla.
Ben de çıkacağım.
Hadi sen de al yaprak annem. Hadi herkes atsın havaya.
Ben de.
Hadi bir, iki, üç dedim mi? bir, iki, üç. Hadi bir daha, bir daha. Çok eğlenceli. Haydi. Çok eğleniyoruz. Şimdi çok havaya atmanız gerekiyor, tamam mı? Ayla sen de al anneciğim. Ayla sen de al anneciğim. Hadi sayıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazır.
bir, iki, üç. Oley! Bir dahakine bakın, atarken Kasım diye bağırın o zaman. Kasım ayı olduğu anlaşılsın.
Ama Kasım'da değiliz ki, on Kasım'da. Hadi İpek abla bir daha.
Hadi koş. Hadi koşun bakayım.
İpek abla.
Hadi koşun. Hadi koşun bakayım. Anneler biraz ses yapıyor. Hadi bir, iki, üç.
Kasım!
Oley! Çok eğlenceli. Hadi hızlı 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 hızlı. Çok eğlenceli yapraklar. Çok eğleniyoruz. Herkes toplasın. Herkes toplasın ve atsın. Sıra Ayla'da. Hadi Ayla sen de yap bakayım. Hadi topla bakayım. Belinay otursun. Herkes Belinay'ın kafasından atsın bu sefer. O gelin olsun. Hadi gelincilik oynayalım. Hadi bakalım. Ayla at bakayım anneciğim. At bakayım. Wow. Evet annem, evet. Ayla. Hadi. Aynur biraz havaya atıyoruz. Hadi Asaf, hadi atıyoruz. Hadi atıyoruz. Şimdi kovalamaç, ağaçların etrafında koşun. Hadi koş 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 koş. Ayla sen de koş. Hadi sen de koş anneciğim. Hadi koş annem, koş annem. Herkes koşuyor. Koşuyoruz. Çok eğleniyoruz. Sonbahar yapraklarıyla oynayıp eğleniyoruz. Arkadaşlar biz çok mutluyuz.
Yeah! Ben aldım.
Yaşasın. Ayla bay bay yap bize. Bay bay yap annem.
Hoppala. Hoppala.
La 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 la. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Herkes ağacın etrafında dönüyor.
Çok eğlenceli. Oo, Belinay yaprakları atıyor. Yapıştı. Ayla! Ağaç sallıyoruz. Anneciğim. Ayla gördün mü? Tüm yapraklar döküldü anneciğim. Aa, gördünüz mü? Çok eğlenceli. Hadi zıplayın siz de. Hadi arkadaşlar. Ayla sen de yap. Çok eğlenceli. Hadi Ayla, Ayla, Ayla. Yapraklarla oynamak çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Anne.
Evet annem. Burada da varmış. Attım. Hadi sen de oyna annem. Hadi. Oley. Hadi şarkı söyleyerek oynayın.
Ne söyleyelim? Ben şarkı yok. Kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı yüzüyor.
Ayla şarkı söylesin.
Balık tavşan geliyor, o sesini ediyor.
Sıra Ayla'da.
<laughs> Abi.
Ay.
Bu şarkı. Ya nasıl kayıyorsun Miraç? Ne?
Hadi yaprakları da al bakayım. Yaprakları al havaya at anneciğim.
Ne?
Hadi yaprakları al havaya at. Hadi anneciğim yaşasın. Çok eğlenceli. Çok güzel oyunlar oynuyoruz. Değil mi Ayla? Bu yapraklar bize oyuncak oldu sanki ya. Değil mi annem? Hadi gel çiçeklerin yanına gidelim Ayla. Hadi gel.
Çeker.
Hadi gel anneciğim. Hadi çiçekler varmış burada. Koş çiçeklere gidelim. Hadi gidelim çiçeklere. Evet çiçek. Hadi çıkın bakayım.
Çiçek anne.
Evet çok teşekkürler Belinay.
Şurada da
Bak Ayla onlar ne anneciğim? Çok güzel çiçekler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa evet teşekkürler.
pembe oldu. Ama dikenli dikkat et.
Evet çok dikenli. Gülü seven dikenine katlanır. Al anneciğim ben de sana hediye ediyorum. Belinay abla bana, ben de sana.
Bir tane diken elini batmaz değil mi?
Aa hadi onu bana ver bakayım. Şimdi bunu alabilirsin. Hadi kokla bakayım. Çok güzel. Teşekkürler. Anne çiçek mi veriyorsun? Teşekkür ederim. Aa düştü. Bir daha ver bakayım bana.